Galatasaray'da transfer gündeminin bir numaralı ismi Victor Osimhen. Sarı Kırmızılılar, Nijeryalı yıldızın bonservisini almak için çok kritik adımlar attı ve Napoli ile şimdiye kadarki en somut görüşmeyi gerçekleştirdi. Resmi olarak 75 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi bulunan Osimhen için Galatasaray, bu bedeli tek seferde ödeyemeyeceği için farklı bir yol izlemeyi tercih etti. Yoğun geçen pazarlık süreci sonunda tarafların yaklaşık 60 milyon euro üzerinden el sıkıştığı ve bu meblağın eşit taksitler halinde ödeneceği konuşuluyor. Galatasaray yönetimi Napoli ile prensip anlaşmasına vardıktan sonra 26 yaşındaki golcüye de resmi teklifini sundu. Teklif edilen rakam yıllık 12 milyon euro. Ancak Osimhen'in kafasında hala bazı soru işaretleri var. Çünkü İngiltere'den 3 dev kulüp Chelsea, Manchester United ve Arsenal Nijeryalı golcüyü yakından takip ediyor. Fakat bu kulüplerin hiçbiri Osimhen'in talep ettiği 15 milyon euro net maaşı ve vergi sonrası maliyeti karşılamaya şu an için yanaşmıyor. Buna karşın Suudi Arabistan kulüplerinden çok daha yüksek teklifler geldiği biliniyor. Yıllık 30 milyon euroyu bulan öneriler masadayken, Osimhen'in bu teklifleri önceki yaz olduğu gibi yine geri çevirmesi Galatasaray açısından büyük bir avantaj. Çünkü yıldız futbolcu Şampiyonlar Ligi'nde oynamayı kariyeri açısından kritik bir hedef olarak görüyor. Galatasaray yönetimi işini şansa bırakmadı. Taraftar da devreye girdi. Kalmak için Osimhen etiketiyle sosyal medyada başlatılan kampanya adeta rekor kırdı. Sadece bir günde 700 binin üzerinde tweet atıldı. Kampanya henüz ilk saatlerinde Osimhen'e ulaştı ve oyuncunun bu dayanışmadan çok etkilendiği ifade ediliyor. Şimdi gözler Nijeryalı yıldızın vereceği yanıta çevrilmiş durumda. Galatasaray bu yazın en büyük transfer bombasını patlatmaya her zamankinden daha yakın olabilir.